Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bugün sizlere yeni çıkmış bir siteyi göstereceğim. Dostlar bu sitenin ismi Modise. Modise işte Modise. Arkadaşlar bu site dün çıktı. Telegram kanallarının linkini de açıklama kısmına bırakırım. Bu arada arkadaşlar siz de Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar Telegram kanalımızda her gün mesela para çekersek kanıtlarını Telegram'a atıyoruz. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi Telegram kanalımıza kanıtları atıyoruz. Gelmek istiyorsanız gelin arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki de var. Şimdi dostlar sizlere direkt sitenin linkini açıklama kısmında verdim. Bu arada arkadaşlar bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Yapacağınız bütün işlemler size aittir. Sorumluluk size aittir arkadaşlar. Ben sadece sizlere gösteriyorum. Yani bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Yani çünkü arkadaşlar bu siteler zaten bir iki ay dayanıyor, bir iki hafta dayanıyor, sonra kapanıyor arkadaşlar. Bunu göze alarak yatırım yapın. Bunu göze almayacaksanız arkadaşlar yatırım yapmayın. Çünkü söylediğim gibi yani bu siteler bir iki hafta ya da bir ay dayanıp kapanıyor. Yani bu bir ay içerisinde ne kadar para alırsak o kadar kar. Şimdi arkadaşlar detaylı bir şekilde izleyin. Bu videonun başına tıklıyorsunuz, sizlere direkt arkadaşlar sitenin linkini açıklama kısmında verdim. Tıklıyorsunuz, sizlere arkadaşlar kayıt kısmını açacaktır. Burada e-posta ile kayıt olun, telefon ile kayıt olun. Mesela e-posta ile kayıt olacaksınız. Burada e-postanızı yazıyorsunuz, şifrenizi yazıyorsunuz. Davet kodu zaten olmadan kayıt olamıyorsunuz. Davet kodu da burada yazacaktır. Sonra üye olmaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan hemen sonra direkt hesabınıza giriş yapacaktır. Ben de hemen açtım hesaba giriş yapıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt hesabıma giriş yaptım. Bizleri böyle bir ana sayfa karşılıyor arkadaşlar. Bu arada sizin siteniz Türkçe ise, İngilizce ise arkadaşlar bakın yukarıda Türkçe yazıyor. Sizde İngiliz falan yazacaktır. Tıklıyorsunuz ona. Buradan bütün diller var. Türkçeyi seçiyorsunuz arkadaşlar ve diliniz Türkçe'ye çevrilecektir. Şimdi dostlar sizleri böyle duyuru, yukarıda duyuru falan var. Bu duyuru okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben söylemesem bile buradan bütün her şeyi anlayabiliyorsunuz. Şimdi dostlar burada yeniden şarj et var. Geri çekilmek var. Uygulama var. Şirket profili var. Burada arkadaşlar şimdi siteye ilk giriş yaptığınız zaman arkadaşlar sizlerde 0 dolar olacaktır arkadaşlar. Ben sizlere göstereyim amaçlı 9 dolar siteye yükledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 9 dolarım var şimdi. Bu dolar ile arkadaşlar kendinize ekipman satın alıyorsunuz. Mesela arkadaşlar proje salonu var burada. Burada arkadaşlar kendinize Arbitrum alabiliyorsunuz. FrexR, Injective, MultiversX, Quantin, Monero, Maker, Ethereum, Bitcoin'e kadar gidiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada ben Arbitrum alacağım 9 dolara. Peki arkadaşlar siz nasıl kendinize 9 dolar yükleyeceksiniz? Burada yeniden şarj ete tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada sizlere bir TRC20 adresi veriyorlar. Bu TRC20 adresini arkadaşlar 9 zaten minimum yatırma tutarı 9 dolar arkadaşlar. Mesela diyelim ki 9 dolar yatırdınız ya da kaç dolar yatırdınız işte size bağlı. Yatırıyorsunuz arkadaşlar, bu adrese gönderiyorsunuz. Sonra 1 ile 2 dakika 3 dakika arası bekliyorsunuz. Sonra şarj tamamlaya yani şarj işlemi tamamlaya basıyorsunuz. Direkt arkadaşlar hesabınıza paranız gelecektir. Geldikten sonra arkadaşlar bu arada zaten burada fiyatları gözüküyor arkadaşlar. Burada mesela 60 dolar 59 dolar arkadaşlar bunu satın alıyorsunuz. Sizlere günlük 11 dolara kazandırıyor arkadaşlar. Burada da 190 200 dolar diyelim. Sizlere günlük arkadaşlar 40 dolar kazandırıyor. Arkadaşlar bu arada fiyat ne kadar artarsa o kadar çok da kazancınız artıyor. Mesela 9 dolara alacağım arkadaşlar bana günlük yaklaşık 2 dolar kazandıracak gördüğünüz gibi. Ama 60 dolar alırsam arkadaşlar bizlere günlük 11 dolar kazandırıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bunu da sizlere söyleyeyim. Mesela arkadaşlar biz şimdi 9 dolarla basalım. Buradan arkadaşlar Arbitrum'u alalım. Günlük verim %20 arkadaşlar. Yatırım döngüsü 30. Günlük yapabileceğiniz yatırım sayısı sınırsız. Tıklıyorum bunu arkadaşlar. Şimdi satın ala tıklıyorum. Direkt arkadaşlar alacaktır. Gördüğünüz gibi direkt aldı. Aldık mı? Aynen aldık. Satın alma başarılı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aldık. Yatırım geliri arkadaşlar bu 30 gün devam ediyor arkadaşlar. 9 dolara aldık. 30 günün sonunda arkadaşlar bizlere toplam kazandıracağı 54 dolar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel para, gerçekten güzel para. Şimdi arkadaşlar biz bunu nasıl alacağız? Hemen onu da göz atalım. Toplam bakiye. Arkadaşlar anladım. Mesela biz bunu aldık arkadaşlar. Direkt bizlere toplam bir bakiye olarak 1.8 USD verdi. Yani 1 dolar verdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Güzel güzel. Arkadaşlar peki bu parayı nasıl çekeceksiniz? Hemen buradan geri çekilmek var. Geri çekilmeye tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar burada minimum çekme tutar arkadaşlar 1 dolar. Yani 1 dolar olduğu zaman hesabınıza direkt TRC20 adresinize çekebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu siteden ben 5 dolar çekmek istiyorum. Bunu da arkadaşlar bir iki gün sonra tekrardan videosunu çekerim. Kanıtını da arkadaşlar Telegram kanalına atarım zaten. Hemen mesela tekrardan buradan da çekelim arkadaşlar. Mesela 1 dolar yazalım. 1.80 yazalım arkadaşlar. Tron adresimizi yazalım hemen. Arkadaşlar Tron adresimi yazdım. Sonra onaylamaya tıklıyorum. Direkt arkadaşlar onaylanacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabımızdan paramız çekildi. Birazdan arkadaşlar hesabımıza gelecektir. Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Oradan da bütün her şeyi paylaşıyoruz. Zaten yeni siteler çıktıkça paylaşacağız arkadaşlar. Bu arada söylediğim gibi bu yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar buradan ne kadar çok yatırırsanız o kadar fazla kazanıyorsunuz. Bunu da söyleyeyim sizlere. Mesela 3000 dolar yatırırsanız sizlere günlük arkadaşlar 1000 dolar kazandırıyor. İşte böyle gidiyor. Ama arkadaşlar bu sitelerin ne zaman kapanacağı belli değil. Ondan dolayı bunu göze alarak yatıracaksınız da yatırın. Arkadaşlar burada bu arada arkadaşlarınızı davet ederek de kazanabilirsiniz. Aşağıda takım var. Tıklıyorsunuz takıma. Buradan arkadaşlar sizlere davet kodu veriyor. Bu davet kodu ile arkadaşlarınızı davet ederek de kazanabilirsiniz. Mesela davet ettiğiniz yatırım yaparsa arkadaşlar ondan da kazanıyorsunuz. Zaten açıklama kısmında detayları da yazarım. İngilizce ama okursunuz anlarsınız. Zaten burada takım boyutu var. Mesela davet ettiğiniz arkadaşlarınızla davet ederse ondan da kazanıyorsunuz arkadaşlar. O da birini davet ederse ondan da kazanıyorsunuz. Yani arkadaşlar herkesten kazanıyorsunuz. Yatırım yaparlarsa kazanıyorlar. Kazanıyorsunuz, siz de kazanıyorsunuz, onlar da kazanıyorsunuz. Burada iletişim de var arkadaşlar. İletişime tıklarsanız Telegram kanalına atıyor ve müşteri hizmetlerine atıyorlar. Her neyse dostlarım, benim diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.